Hadi hayatım biraz daha hızlı. Hızlı vallahi bulamayacağız ha. Hadi hayatım gel gel. Ver elini, hızlanmamız lazım gel.
Sağ ol.
Hayatım acaba sen gelmesin miydin? He? Hayır ben gerekirse seni sırtımda taşırım. Sıkıntı yok da. Beni biraz yavaşlatıyor gibisin onu bil yani.
Ben seni yavaşlatıyorum.
Hayır.
Ben senden iki kat hızlı koşarım öncelikle.
Ne, nerede?
Hatta fark atarım. Sen o masa başında otur otur hamladın ya hamladın.
Sen benden iki kat hızlı mı koşarsın?
Evet.
Fark mı atarsın?
Evet.
Sen benim boyumun farkında değil misin? Senin beş adımın benim bir adımım. He? Nasıl fark atacağım bana ya?
Var mısın yarışa?
Varımla ne olacaksa olsun.
Hadi bakalım. O zaman bak şuradaki taşı görüyor musun?
Ne? Hangisi? Şurayı. Heh.
Oraya ilk giden kazanır.
Şuraya ilk giden kazan.
Kuralları sayıyorum.
Say kuralları say.
Kural bir.
Dinliyorum. Şu kaya tamam kural.
Dinle.
Dinliyorum kural bir.
Kural yok.
Nasıl kural yok? Nasıl kural yok? Kural yok güzel kural yok da. Sen... Ha aya.
Ne oldu? Ayağım. Ne ayağım ne oldu?
Bileyim.
Vallahi acıyor mu çok? Gel yaslan bakalım. Azıcık doğru.
Çok kötü bu.
Hadi ya.
Çok acıyor Selma, çok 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 acıyor. Basamıyorum üstüne, yanağımdan öpersen geçer belki.
Hayatım ayağınla yanağının ne alakası var?
Selma çok canım acıyor diyorum. Sen hala soru soruyorsun. Allah aşkına canım acıyor. Öp de geçsin ya.
Oğlum tamam. İyi misin?
Hı?
Gel tutun.
Bak sen öptün. İyi güzel geçti gibi. Ben, çünkü yani geçti benim çünkü kazanmam gereken bir yarış yok.
Ha. Ya hile yapıyorsun ya Taner.
Ben kazandım. <laughs> Ben kazandım. Bu sefer Selma vurdu gol oldu değil, Popescu vurdu gol oldu.
Hile yapıyorsun o yüzden sayılmaz. Vallahi iyice düzenbaz hilebaz bir şey oldun ya.
Hilebaz düzenbaz sen dedin kural yok diye. Al kural yok kazandım.
Benim duygularımla oynadın.
Neyin duygularımla oynamadım kazandım.
Bak şurada düştün ya.
He.
Ben işte şeyi düşündüm.
Neyi?
Hani bizim ilk tanıştığımız zaman sen bir ara yine düşmüştün ya. Benim aklım oraya gitti. O yüzden. Yoksa ben kaybetmem zaten.
Hatırladım hatırladım bir tane. Mantar toplarken düşmüştüm. Hatırladım ama iyiyim bir tane bir şeyim yok. Ya sonuç olarak kazandım.
Hayır. Sayılmaz.
Ben kazandım.
Sayılmaz. Bir de beni kandırmak, kandırırsan ne demekmiş gösteririm sana.
Ben kazandım. Bir tane kazandım.
Hayır.
Nasıl? Ne? Ne?
Yapmak istemiyorum.
Ne? Ben kazandım gel. Gel bir tane. Nasıl kazandım ama?
Sus artık.
Ha? Ne, gel şuradan çıkalım. Aa, ya.
Yemezler.
Gerçekten öyle.
Hmm.
Leyla kızım, hoş geldin. Ne duruyorsun kapıda? Gelsene içeri.
Ya ben buradan geçiyordum da e, bir uğrayayım dedim. Rahatsız etmedim umarım.
Rahatsızlık yok da. Geçerken kim tutuşturdu kızım bu poşetleri eline?
E, şey, e, bunlar çocuklar için. Siz uğrayabilirsiniz deyince elim boş gelmek istemedim.
İyi etmişsin kızım. Zaten tüm gün evde sıkıldılar. Hatta sen onlara bakarak ol. Benim acilen yemeğe gitmem lazım. Komşu gelecekti ama geç kaldı.
Nasıl yani?
Ben mi bakacağım çocuklara?
Ben iki saate gelirim. Hem bu arada komşu da gelir.
İyi de ben bu kadar küçük çocuk bakmadım ki. Nasıl bakılır ben bilmiyorum.
Allah seni ne yapmasın? Bunun okulu yok ki kızım. Yanlarında duracaksın sadece. Hadi geç içeri, yalnız kalmasınlar içeride. Hadi buyur. Hadi ben çıktım. Çocuklar sana emanet. Sana da kolay gelsin.
Teyzeciğim, ama
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Allah.
Ama bir tanem yavaş yavaş.
Bence biz bu adamı bulamayacağız ve ben daha ne kadar yürüyebilirim inan bilmiyorum yani.
Yok bulacağız. Bulacağız hayatım, bulacağız. Otlaklar hemen şu tarafta, bulacağız. Az kaldı.
İyi de onu bulsak icadı yapanın kim olduğunu nasıl bulacağız bakalım. Ya Karınca Baba da kim olduğunu bilmiyor ki.
Bir tane bir şey diyeceğim. Sen çok mu yoruldun? Bak şöyle yapalım istersen. Geri dönelim, ben seni bırakayım. Sonra ben kendim aramaya devam edeyim. He?
Ya çok mu önemli bu icadın sahibini bulmak? Ya sen zaten birkaç gün içinde Karınca Baba ile denk gelirsin. Hani niye bu acele? Vallahi anlamak için soruyorum.
Hayatım bak, buralarda bir yerde kendi başına çalışan, çabalayan biri var. Aynı benim gibi, bizim gibi. Hiç tanımamışız, tanışmamışız, fark etmemişiz. Yani ben tanışmak istiyorum, tanımak istiyorum, bir ihtiyacım var mı diye sormak istiyorum. Belki hayatının sonuna gelmiş bir insan. Yani belki de gencecik bir insan. Anladın mı? Tanımak istiyorum yani.
Anladım. Yani en azından yorulduğumuza değeceğini anladım.
Evet tamam.
Hadi gel. Ya Allah.
Yavaş bir tane.
Bak bak şey. Şurada sürü var.
Ee var.
Çobana soralım mı?
Soralım.
Hadi gel.
Hadi soralım bir tanem, gel.
Olsun ben.
Soralım. <coughs> Çoban emmi. Çoban emmi bir bak hele. Bir şey diyeceğim, bir şey soracağım.
Hayırdır? Bana mı seslendin?
Ee, ya hanım kardeş kusura bakma. Şimdi böyle görünce şey demedim yani. Kusura bakma. Ya biz sana bir şey soracaktık. Ya birini soracaktık da tanıyor mu diye.
Kimi arıyorsunuz? İsmi var mı?
Var var şey, e, Karınca Baba. Buralarda gezermiş.
He, ben de çok duydum. Ama kendisini hiç görmedim. Üzeri eşya doluymuş. Siz neden arıyorsunuz o ihtiyarı?
Biz o ihtiyarı neden arıyoruz? Bak şimdi bu sebepten dolayı arıyoruz. Bize bunu getirdin. Bak bir dakika.
Yani bize bunu getirdi, sonra kayboldu. O yüzden yani biz bu sebepten dolayı arıyoruz. Soracağız yani bunu kim yaptı, nereden buldu diye soracağız.
Aa, bu benim kurt savarım. Kaybettiydim. İhtiyar mı bulmuş? Baban denen hayrına ver bir bakayım abi.
Bir dakika, bir dakika. Vereyim de kardeşim, bunu sen mi yaptın?
O zaman bu üstünde yazan yazı kurt savar.
He, kurt savar. Demin dedim ya, sürüye kurt uğramasın diye yaptım. Geçen sene dört koyunumu aldı götürdü. Bunu yaptıktan beri rahattım. Sonra kaybettim işte. Sağ olun. Buraya kadar zahmet etmişsiniz. Benim bu.
Allah kardeş helal olsun. Peki ben sana bir şey soracağım. Sen şimdi bunu yani burada bu imkanlar içinde mi yaptın tek başına?
He yok abi. Burada yapmadım. Bizim avda yaptım. Te şu tarafta.
Tanıdık geldi.